Yaylaya geldik. Yayla patateslerimizi sökeceğiz. Burası bizim patates tarlamız. Sezonun ilk patatesi çıkacak buradan şimdi ha.
Bunlar iyi patates değil ama. Şey böyle ince ince kalmışlardı. Benim Sezgin falan Kılıç nüfusçu var ya. O da buralara kuyu yaptı koyduydu onları. Ufak tefek sobara atarız, yeriz. Oraya doğru. Önce temizlik yapıyorum. Şurayı temizliyorum, ondan sonra giriyorum ona.
Bunları söküyoruz.
Heh. Burayı şimdi sırayla gezeceğiz karşıya.
Sol patatesi dedikleri bu mu?
Yok.
Bu başka mı bu?
Bu başka. Açtım mesela ama sürüyor gidiyor.
Vay. Bak kökünden hemen kendi çıktı. Fena değil.
Aşlamadık öyle çok iyi de olmaz.
Bunu sobanın gözünde dilimleyip yemesi sarıyor yani.
Aha. Oo nedir hem de nasıl.
Ama dışarıda kalmış bak şu.
Ha, güneş almış baksana.
Oo, fena değil.
Araymış bazılarını.
Of.
Ah, bir tane iri.
Var var, iri çıkıyor. Geçen seneye göre 3 katı en az.
Bu sene iyi olacak.
Şuraya bak. Gel. Gel kızım gel.
Evet, hazırız. Çayımız hazır.
Tamam. Çay hazır peki.
Bu sırayı alıp gidelim. Arif.
Şu
Hayır ha bu. Havalarda var ya otunu alırken nasıl şey çıkıyor?
yüzeyden çıkıyor değil mi?
Tabii yüzeyden.
Ha, burada inceldi ama niye inceldi?
Ocak iyi değildi. Yani koyduğum patates incedir oraya koyduğum patates. Hepsi böyle kaba değildi patatesleri. Doğum ya.
Çok iyi olmuyor yani. Ha.
Tabii daha çok iyi olmuyor. Bak hep büyük ha.
Oo işte bak burada biraz bu tarafa doğru irildi. Demek ki
Bak burası hep böyle ha.
orta kısım şeymiş. Besleyici olmuş toprak.
Yani şeyden de olabilir. Ben buraya tavuk gübresi ektim. Kimi yerde çoktur tavuk gübresi. Bak şu kovanın içine bak ha.
Öbür tarafın patatesleri benim tarafımdan en az 3 kat daha büyük.
Benim patateslerim senin patateslerini döver.
Evet evet.
Ha, yavaş yavaş irileşti benimkiler de.
Evet.
Gelişecekler daha, dur bakalım.
Bak.
Aa bak.
Ama olmaz böyle ben.
<laughs>
<laughs>
Ne dedim sen hangi taraf tercih edersin? O tarafı tercih etsin. Bak.
Ne bileyim ben.
Bak aha.
Bak. Bunlar güzel olmuş abi.
Bak. Hiç bir tane bak.
Ha.
Bir taneden kaç tane büyük aldım ha. Bak. Bir patatesten.
Vallahi keşke olsa hep böyle. Ha, benimkiler de bu işte.
Bir patatesin olduğu yerden 6-7 tane büyük aldım. Sadece 7 büyük yani.
Böyle küçükleri, inceleri de alıyoruz ki seneye burada patates kalitesini düşürmesin diye. Bunlar seneye tekrar filizlenip çıkacaklar. Ama güzel patates olmuyor bunlardan.
Sen de niye böyle çıkmıyor ya?
<laughs> Ulan bir tane çıkmadı bende öyle ya. Ha, en büyüğü abi.
Hı?
Allah Allah canım, orada bir kazma boyu mesafe var.
<laughs> Ben kazmayı vururken büyütüyorum onları.
Bir şey var. Yok gene yok gene yok. Benim vurduğum yer.
Ne var orada bir tane bak. Yani. <laughs> Yani.
Yani. Şöyle diyelim, gene küçük.
Neyse bir kazma da ben vurayım büyüsün.
Vur bakalım.
Vur bakayım. Yine abi, vur bakayım.
Al.
Ha işte.
Ha.
<laughs>
Yine büyük arkadaş. Görüyor musun?
Yine az var.
Abi üstte var abi.
Demek bende bir kudubetlik var. Evet, kısa bir kahvaltı arasından sonra devam ediyoruz. Nasıl? Var mı bir şey?
Ben buradan başladım ama ne güzel çıkıyor işte.
Gene büyük burada ha. Demek ki bende var bir şeysizlik.
Evet.
Ama o seninki de iyi.
Yok çok çok, çok iyi değil. De idare eder.
Ya bu patatesin özelliği hem lezzetli hem de doğal, yani bir şeyi yok. Kendinin yetiştirdiğin bir ürün. Bunun da insana vermiş olduğu bir haz var tabi.
Evet.
Öyle değil mi abi?
Oo. Toplamak zevk.
Ve toplaması da zevkli.
Tabii. Mantar gibi de.
Altın altın.
Ya toprak insana her şeyi veriyor ya.
Evet.
Bak gene. Neyse daha ses demeyelim yani. Büyük çıksın da kime çıkarsa çıksın. Oo evet. Sonunda biz de ulaştık.
Madeni buldun mu? Hadi.
Evet.
Bir de yeni eğrisi de.
Aa işte lütfen bir tebriği hak ettim şu anda.
Evet.
Şu anda bir tebriği hak ettim.
Evet. Sen
Sen mi yaptın onu?
<laughs> Olsun bu.
kayınpedere doğru gidince bak benim tarafa şey yapmıyorsun, gitmiyorsun bakıyorum.
Senin tarafa da geleceğim abi. Aradayım tam.
<laughs> Arayı buldu gene. Denge politikası izliyor, görüyor musun?
Öyle de.
Tunç.
Burada küçükmüş ama fazla var burada. Hadi bir tane de ben buldum ha. Aha.
Oo kralsın abi.
Aha.
Bunu Tunç abi çıkardı.
Aha. Aha. Aha.
Ama gene de o kadar iri değil.
Orta boy yeter.
Orta güzel. Oo işte ya Allah Allah
Ha ben eğrisi.
Aa, buyur.
ya.
Buyur.
Ben fareyi doyurdum.
Aman tanrım. Evet. Patates irilikten çıkmıyor dışarı. Oo.
Ben de gelirim, orası daralır, çalışamazsınız diye gelmiyorum ha.
Üste doğru gel, şuradan bak.
Patates olur. Aha buyur. Buyur. Vurdun sonunda darbeyi.
Darbeyi vurduk evet.
Hocam şu altına bakalım hocam. Aha. Birazcık de.
Aa.
Aa bak. Yavaş hacı yavaş.
Biz de boş değiliz yani. At bakalım onu bana.
Ah. Al bakayım hacı.
Nevşehir patatesi gibi.
Kumpir mi yapacaksın onu?
Bundan yapılır.
Var patates.
Abi yeşili açar mıyım içine?
Ada da onun yarısını kese atarlar.
Yeşili olmamış mı oluyor daha?
Yok, güneş almış baba.
Yok, güneş vuruyor ona.
Güneş almış.
Güneş vurdu mu o zehirleniyor.
Vallahi.
Burası.
Evet evet.
Ama yarısını kesip attığın zaman içindeki yeşil yeri atıyorsun daha doğrusu.
Allah kahretsin.
Şeydir, mavracıdır o ya.
Oo. Benim yanıma da gelmek ister.
Evet. Seni çok seviyor.
Bursa'da oralarda çalışıyor, kaldılar oralarda. Yomra'da da akrabaları var. Dayılar, mayılar hep Yomra'da. Onların yanına gidiyor. Oradan gelirken
Burada boş yani diğerlerine göre.
Evet.
aa geldi. Ağrıyor ama patateslerin üstüne basmaz herhalde.
Ulan patates yer mi bu?
Patates yemez diye düşünüyorum ama
Yemez yemez. Bunlar yerli.
yerli. Yerli sayılır. Az yer az alır.
Evet.
Masrafsız.
Masrafsız.
Çay yapacağım sana.
Çay içeceğim baba ya.
Abi kaynamıştır, bakayım da demleyeceğim.
Namazımı kılarım, çayımı içerim. İki sohbet ederiz.
Ondan sonra
Damat bize bir türkü söyler şimdi.
Öylesin.
evet, son sıramızdan da bu kadar çıktı.
Evet.
İnek çanları müziğinin eşliğinde bitirdik.
Yapmıyorum ya.
Burası ilk 3 2 tane olan sıradan topladığımız patates. Bunlar haşlamalık değil mi abi bunlar?
Akşama evet.
Bunlar haşlamalık tabii. Yayla patates, organik, full, %100.
Burası da
İki çuval olmaz.
iki çuval olmasa da gene epey olur yani.
Olmaz. Evet, 1,5 çuval var.
Kaç kilo vardır?
Boyutları güzel.
Kaç kilo vardır?
Burada 100 kilodan fazla var.
100 kilo yoktur baba ya.
Abi nasıl yok? Şurada kaç kova boşalttık şununla beraber ya.
Var mıdır 100 kilo?
Tabi. Bu da normal yemeklik patatesimiz.
Vardır tabii tabii ya.
Kızartmalık. Gün sonumuz böyle.